Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket.
Ben Silivri'de doğdum, büyüdüm, buralıyım. Dolayısıyla bu heykeli yapmak benim için çok daha farklı bir anlam taşıyor. Tekrar doğduğum, büyüdüğüm, yetiştiğim topraklara böyle bir eser bırakıyor olmaktan dolayı çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
Ne mutlu ki bize böyle bir günde bir araya geldik. Ve 15 Ocak günü, yani dünya şairimizin 111. yaş gününde ne güzel ki güneş tepemizde. Şairin dediği gibi er geç bu ülkede güneşli günleri göreceğiz.
Silivri'de böyle bir heykel düşündüğümüzde, başladığımızda 2009 yılında bir Nazım Anma Gecesi düzenlemeye başladık. Çünkü bu sahil burada yargılanmış olmasının bir anısı, bir anlamı vardı. Onu yaşatmak için bu programa başladığımızda bir heykel eksiğini kesinlikle gidermemiz gerektiğini düşündük. Bunu yapacak bir kişi vardı. Emin olun başka hiçbir kimseyi düşünmedik. Aklımızdan bile geçmedi. Üniversiteden gelenler oldu, başka teklif edenler oldu. Hayır dedim, ben bu Silivri'yi Silivrili biri yapacak ve bunu Kemal'den başkası yaparsa da bizim ayıbımız olur bu dedim. Çünkü dünyanın 100'e yakın ülkesinde, belki de yüzü de geçmiştir. İnternette ben artık sayamıyorum. Ülkesinde eserleri olan Silivri'nin gururu, dünya çapındaki bir sanatçımız dururken başka birini düşünmek bile anlamsızdı. Zaten Kemal ona da fırsat vermedi, sağ olsun. Kendisi dolaştı. Bu heykellerle sadece Nazım'ın heykelinle kalmayacak. Onun hazırladığı iki heykelimiz daha var. Onları da Silivri'nin folklorik yapısını, Silivri'nin etnografi değerlerini anlatan iki heykelimizi de inşallah yakın zamanda onları da Silivri'ye kazandıracağız.
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket.